Hepinize merhaba arkadaşlar, Hezrail kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Escape Tsunami for Brainrot oynuyoruz. Yani Brainrot toplayıp Tsunami'den kaçmaya çalışacağız. Hadi bakalım nasıl olacak. Ben bu oyunu daha önce oynadım. <laughs> Birazcık gelişmişim arkadaşlar. Bunu kayda almadım. Kusuruma bakmayın. Şimdi bakalım neler çıkarabileceğiz. Bizim base'dekilerden iyi bir şeyler çıkarabileceğiz mi? Onlara bakacağım. Bu arada kaç rebirth'ümüz var bakalım. on birinci rebirth'teymişiz. Birazcık rebirth alalım hemen gelmişken. Şuradan kaç speed istiyor? yüz elli. Hemen şuradan hocam iki üç basalım şöyle yüz elli olsun bir. Aha, yüz elli yaptık. Önce biraz bir rebirth yapalım arkadaşlar. Madem hazır paramız var. Paramız varken rebirth'ü yardıralım hocam. Yardırdıktan sonra bakalım şimdi alabilecek miyiz? Alamayacak mı? Allah, para bitti. Aha, direkt para bitti. <laughs> Oo, ne yapacağız? Bu arada spin gördüm. Şunu hemen bir basalım hocam. yirmi tane varmış. Bir dakika. yirmi tane coin'e basılıyormuş. Aa. <laughs> Hiç yok arkadaşlar. Bu arada spam match'in falan gelmiş. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum. Ne şimdi hocam, bir koşalım bakalım. Şöyle bayağı bir ilerleyelim. Şuraya saklanabilir miyim? Saklandık. Bu ne lan? Aha. Medium yetişir miyiz? Yetiştik. Güzel. Buradakiler ne? bir nokta yirmi bir milyon mu? Bunu al. Abuhu. Hemen en başta güzel bir şey aldık. Vallahi mükemmel. Hocam hemen şunu yerimize götürelim. Koyduk. bir nokta yirmi bir milyon emerald. Abo. Şunlara bak, ama bunlar leveli fazla gerçi. Buna da biraz level basalım. Bir dakika lan, level yirmi altı olarak geliyormuş zaten bunlar. Aa, bir dakika, bu yer mi level yirmi altı acaba? Onu hiç düşünmedim bak, galiba öyle. Şunların hepsine basalım leveli de. Bunları satarım diye düşünüyorum arkadaşlar bu arada. Kozmik falan ama bunlar iyi para vermiyor galiba. Çünkü şuna baksanıza, burada dört yüz seksen yedi milyon, üç yüz yirmi beş milyonluklar var. Burada yirmi dokuz milyon, otuz dokuz milyon. Hele bu zaten. Ulan bunu almasaymışız bari. Neyse hocam dur, ölüm öldük. <laughs> Neyse dur. Hemen bakıyorum. Arkadaşlar bu arada LOL videosu, şaka videosu kanalda şu an kartlarda çıkmıştır. Onu da izlemeyi unutmayın. Bayağı eğlenceli bir video oldu. Güzel editler yaptığımı düşünüyorum. Yani yemek yerken izlemelik tam bir klas bir video oldu. Bu videoya da like atmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, yattık. <laughs> Çünkü siz hangi videoya like atarsanız ben onun devamını çekmeye çalışırım arkadaşlar. Yani o yüzden benim için like'larınız önemli. Onu bir söyleyeyim öncelikle. Yorumlarda yazın hangi oyunları çekelim. Roblox dışı oyunlar da olur. Roblox içinde oyunlar da olur. Ve kafamda şu an birkaç tane oyun var açıkçası. Gene ekiple girmeyi düşündüğüm. Yani öyle oyunlar saracağını düşünüyorum. Şimdilik bunu atalım dedim. Bakalım şimdi bunu beğenecek misiniz? Oo, altı yüz doksan üç bin sekiz yüz seksen sekiz. Hocam bir bizim için çerez. Fest yetişemeyiz. Abo. Mythical Area'daymışız. Bunu geçerim ya herhalde. Hadi lan, Allah geçemedik ya. Sıkıştık kaldık buraya ya, inanılmaz. Lightning. Bu oğlum.
Bu arada arkadaşlar Instagram kanalı ve TikTok kanalı var. Onların linkini koyarım ikisinde. Discord sunucusu var açıklamada. Oralara gelirseniz sevinirim yani. Orada farklı bir şey paylaşamıyorum. Video kesitleri olur. Farklı bir şey de ileride gelebilir oraya yani. Öyle söyleyeyim. Instagram hesabını takip ederseniz de videolardan haberdar olabilirsiniz eğer bildirim gelmezse. Yani orada görürsünüz. Ben story atarım her video attığımda. Orada görebilirsiniz. Şimdi şunu yerimize bir koyalım. Allah ne kadar hızlıyız ya. Oğlum, bu var ya. Niye yirmi dört yirmi beş level olarak geliyor ya direkt? Bunu anlayamadım ya. Care upgrade yedi yüz elli milyar al hocam. Biz bir tane alıp kaçmak yapmamalıyız aslında ya. Aynen. Birazcık şey yapmamız lazım. Fazla fazla toplayıp kaçarsak bizim için de karlı olur. Bu ne? Uncommon Lucky Block. Bunu açacağız galiba. Allah Allah. Bu koyulmuyor da. Tıkladım. Ha böyleymiş. Aha. Ne geliyor? Lan Uncommon'dan ne bekliyorum ben de? Six seven. <laughs> Six seven geldi. Bunu bir satalım ya. Bu leşmiş. Sattık hocam. Zaten bir para da vermedi. Şöyle şuraya saklandım. Güzel. Hemen yardırdım yardırdım yardırdım. Hop şurada girdik pusuda. Sudayız. Bekliyoruz. Süper slow diyor. Onun arkasını yetişemeyiz. Ya. Çok sinir bozucu oldu ya. Hocam Allah belanı. Çıkmayalım çıkmayalım. Fast. Yetiştik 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 yetiştik. Güzel. Medium. Yetiştim buna da, inanıyorum. İnanıyorum. Çok iyi. Slow. Kozmik araya geldik. Bunu almayacağım. Kötüymüş, bunu vermedim. Bakalım şimdi. Şimdi hocam dört nokta altı milyon üç yüz otuz beş K altı nokta doksan üç milyon. Ulan buraya gireyim. Oo şunu alabiliriz bu arada. Gittim o despawn olmasın. Şunu alayım hemen. Ölme, ölmezsem iyidir. Ölmedik. Seni alacağım. Seni de aldım. Tamam. Şu anlık pusudayız. Güzel bir şeyler aldığımı düşünüyorum. Bakalım bir. Seni alırsam bayağı iyi olur. Seni de alabiliyor muyum? Aldım. Vallahi aldım. Abo fena şeyler aldık ha. Hoca şerefsiz. Şerefsize bak. Oğlum senin var ya. Arkadaşlar inanılmaz ya. İnanılmaz. Herif bir de öldü orada. Ya şu an var ya bütün moral sıfır ya. Abi gerçekten var ya sen bir nasıl bir şerefsizsin ya. Ya arkadaşlar V I P server almayayım dedim. Boşa Robux harcamayayım dedim. Ama yani bunun yaptığı da ayıp yani. Almadığımızda pişman ediyor herif resmen. İnanılmaz. Bu arada kasılmalı oyunlar beklerseniz de seri şeklinde onları da koyabilirim. Bu arada bunu alıp gideceğim ya. Hiç uğraşamayacağım ya. Vallahi var ya. Çok moralim bozuldu şu an. kırk üç nokta dokuz K. Hocam şurada saklanabiliyor muyum? Saklandık, iyi bari. Fast'ten hızlı mıyız? Yok değiliz, yavaşız daha. Ya herif var ya. Of of. İnanılmaz ya. Para verin bari. iki üç para verin. Oo üç nokta otuz beş trilyon. Allah'tan güzel bir şey aldık da. Bunun sayesinde para kasıyoruz. Vallahi pislik herif ya. İnanılmaz. İnanılmaz moralim düştü şu an ya. <laughs> O kadar topladım topladım alacağım diye. Ne? Bu ne, duvardan sekip zıpladı. İnanılmaz. Neyse hocam o kozmik araya ulaşırsak tekrardan güzel şeyler yapacağız. Süper slow hadi git abicim. Hadi hadi. Medium. Bunu geçeriz. Geçtik güzel. Fast geldi. Medium. Bununla geçeriz. Bununla geçtik güzel. Ulan o kadar topladım. Ya oğlum var ya inanılmaz. Yetişiyor mu lan? Yetişme yetişme yetişme. <laughs> Güzel. Aha. Lightning geliyor Super Slow'un arkasından. Yetişir miyiz? Yetiştik.
Ulan sen bittin lan. Sen bittin oğlum. Ölmedim. Güzel. Şunu alıp gideceğim. Sabit kaldım. Aha. Vallahi gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Gittim. Ya hayır ya. Ucundan ya. Ucundan değdi ya. Ulan sen bekle oğlum, sen bekle. Sana bir şey aldırmayacağım lan. Madem sen bana aldırmıyorsun, ben de sana aldırmayacağım kardeşim. Hocam şöyle vurmayı denedim. Olmadı. Bak bak, o da bana vurmayı deniyor. Oğlum sen pisliksin ha. Pisliğin teki ya bu herif. Vallahi diyorum bak. Böyle bir şey yok ya abi. Sal alalım işte, sen de al git, biz senden çalıyor muyuz kardeşim? Yaptığın ayıp yani. İzlerse bu videoyu. <laughs> İzlerse mesajlarım onadır. Bakalım şimdi hocam, daha şu an video başından beri karımız sıfır. Hiçbir şey alamadık ya. İnanılmaz ya. Fast geliyor, bunu da geçtik. Abicim bir salın dalgalar da bir, bir şeyler alalım ya. Hadi be ya. Vallahi bak. Üzüyorsunuz bizi. Bak gene hızlı geldi. Allah'ım ya Rabbim. Dur kozmik araya da. Şu an son araya mıyız lan? Değilmişiz. Süper slow yetişir miyim ona? Yetişemedik. Tüh. Ulan oradaki Lucky Box alamadım. Bunu alayım. Aldım. Lucky Block aldık. Kozmik. Geri gidersem açılım yapacağım bu arada. Aha, Lucky Block, Lucky Block, Lucky Block. Bunu götüreyim, götüreyim. Ne olur götüreyim. Hayır ya, ben ne yaptım ya? Şu heriften kaçacağım diye var ya. Ya of, bu herif kim Allah aşkına ya? Yeşil bir avatarı varmış. Kesin budur var ya. Ulan hiçbir şey de yok herifin ha. Bir, bir tane bir şeyi var. Niye böyle yapıyor ki? Pislik herif. Trollemeye girmiş resmen ya. Evet, tekrardan geldik arkadaşlar. O adam bize hiçbir şey aldırtmadığı için yani hiçbir şey alamıyorduk gerçekten. Şu an bize bayağı zengin bir server'a girdim. Adamların az önce baktım trilyonluk brainrotları vardı. Yani bayağı zenginler bu adamlar. Bize bir hediye verirlerse fena olmaz yani. Bakalım. Hocam ne oluyor lan? Ne? Aşağıdayken ölüyordum. What? Niye böyle bir şey oldu ya? Allah Allah. Baksana şuna, herifin kafasında aa birinin saç varmış lan. bir nokta kırk dört milyar bizim kafadaki saç, herife bak, Q D'leri alıyor. Vay anasını. Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Allah! Pingli server'a geldik herhalde ya. Aha düzeldi. Arkadaşlar galiba pingim çıktı birazcık. Neyse bakalım alabilecek miyiz de. Slow'u daha geçemedik ya. Abi arkasına fast veriyorsun çünkü. Oyun. Yapma şöyle şeyler ya. Salla bir geçelim. Aha güzel. Hadi lan, hadi lan. Lan var ya. Üf, süper slow. Oğlum geçerim lan süper slow'u. Lan bunda mı geçemedik ya? Saklandım şuraya. Aha süper slow bir daha geliyor. Bu sefer yetişeceğimi düşünüyorum. Yetişeceğim, yetişeceğim. Yetiştim, güzel. Güzel hocam. Kozmik araya azıcık. Yok lan, kozmiğe geçtik. Secret arayadan bir şeyler alabilir miyiz? Bakıyorum, orada bir Lucky Block gördüm. Onu almayı düşüneceğim. Tabii ben aldıktan sonra direkt Lightning çıkarsa orada ölürüz. Bir deneyelim şansımız ama. Ne oldu lan? Şaka mı yapıyorsun sen? Oo. Galiba tsunami spawnladı arkadaşlar tam alıyorken ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Hiçbir şey alamadık daha videonun başından beri. Ne? Evet, çok iyi. Ama sıkıntı yok. Moralleri bozmaya gerek yok. Çünkü hocam biz biliyoruz ki bizi bir şeyler kapacağız. Ve bunlar çok iyi olacak. Celestial has spawned diyor. Oo, değerli bir şey spawnlanmış galiba. Hocam hızımızı upgrade desek acaba yetişir miyiz diğerlerine diyeceğim de.
Galiba oraya yetişemeyiz ya. Bak çok saçma. Vallahi çok saçma. Ben gittikten sonra çıkıyorum. Beni öldürüp duruyor ikidir ya. Bak bunda da ölmedim mesela. Ne alaka? Bak bak damage yemişim. Nasıl damage yedim hocam? Ne yaptım da ben damage yedim? Doğruyu sadece koşuyorum. Az daha zıplıyordum ha. Kozmik Area'dan bir şey alabilir miyiz? Oğlum Kozmik Area'da otuz dört nokta üç K'lık şeyin işi ne? Ne işin var senin burada? Aa, iki yüz altmış yedi K üç. Oğlum şu iyiymiş lan. Sadece baktım kaldım ya. Seni almayı düşünüyorum hocam. Aa, E çıkmadı. <laughs> İkidir yanına gidip gidip geliyorum herifin. Gene fast. Yeter. Allah. Hiçliğe öldük. Çok iyi. Ping'ine bakacağım gerçekten. yüz altmış üç M S diyor. Yani o kadar aşırı bir M S de yok. Ama iki, bak canım bir geziyorum. Zaten tek yiyoruz. Ben nasıl bir tane damage yiyip yaşıyorum ya. Galiba arkadaşlar şu süper slow'lar slow'lar falan öldürmüyor. Yani tahminim o yönde. Bakacağım şimdi. Öldürecek mi öldürmeyecek mi? Medium geldi. Fast zaten öldürür hocam. Yapıştırır geçirir bize. Ne bu mesela? Süper slow değil mi? Ulan tam deneyeceğim dediğim yere bak. Lan canım da azmış. Neyse dur, canımız fullendi deneriz. Canımız ağır ağır doluyor hocam. Medium geldi tekrardan. Lightning geldi de şunu alır mıyım? Aldım. Güzel. on dört nokta seksen iki milyonluk bir şey aldık. Super slow geldi. Şansımıza iyi. Bunlar ne? Aha yüz dört milyonluk gördüm orada. Vallahi onu alacağım. Vallahi aldık. Şuraya bakalım. Oo doksan beş nokta dört milyon. Ama bir anda hızlı bir şey spam olursa ölme ihtimalimiz yüksek. üç tane aldım. Sizce geri mi dönmeliyim? Bence geri dönmeliyim. Artık buradan kaçmanın vakti geldi. Eğer ölürsek çok şey kaybederiz. Hocam hadi açıl. Oh vallahi var ya hiçbir şey alamıyorduk ya. Tsunami'nin arasında kaldık. İnanılmaz. Arda arda da süper slow'lar geldi ya. Çok iyi. Bir lightning falan gelmesin de. Aman ha. Aman abi sakın ölürüz ha. Güzel. Epic araya geldik. Rare araya geldik. Geliyor. Lightning geliyor. Gelmesin dedim geldi. Hah güzel aldık. Blood'lı Secret'i aldık. Bu ne lan? <laughs> Lan kendi base'im sandım, girdiğim yere bak. Benim base'im nerede? Aha garibhaneye geldik. Fakirhaneye geldik hocam. Level on beş olarak mı başlıyormuş? Aa bunlar levelleri fazla olarak geliyormuş zaten. Bu level yirmi beşmiş mesela. Ha levellerine hiç bakmadım da. Oy. Oy. bir milyar. Senin leveli yükseltelim. bir milyar ol sen de. Sen de bir milyar ol. Sen oluyor musun hocam? Sen olmuyorsun. Aha ping'den level de basamadık. Hocam size bir levelleri basıyorum. Paramız da var. Sen otuz üç otuz dört ol. Hocam seni var ya çıkaracağım buradan ya. Direkt selle. Veya dur. Şöyle pick up yapalım. Pick uplayamadım. Heh geldi. Şurada bir makine var. Deposit diyor. Craft altı milyar. Craftlayalım hocam. Craftladık. Ha yine bu geldi. Buraya galiba arkadaşlar beş tane koyup, yok üç taneymiş. üç tane gördüm orada. üç tane koyup craft yapabiliyorsunuz. Birazdan deneriz onu elimizdeki brainrotlarla. Bu oyunda bildiğiniz ne varsa arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Abi şunu yap daha iyi olur falan şeklinde. Ya ben de öğrenmiş olurum birazcık. altı nokta sıfır yedi Q D ne demek abi? Kaç level mesela? on üç. on üç levelde bir milyon. Sen kaç levelsin? Sen on üçsün. Ne? Evet, ping'den tsunamileri görmeden ölüyoruz. Mükemmel. Neyse şuradan bir speed'e on verelim. Bir tane de buradan upgrade'ledim. Güzel. Paramızı bir toplayalım. Belki para biriktirmiştir. Hocam şöyle base upgrade'ledim. Para bitti. Aha. Çok iyi. Rebirth atmayacağım şu anlık ya. Rebirth on iki. yedi x para veriyormuş. on nokta kırk üç milyar. Bu heriflerin var ya yüz rebirth'i falan vardı ilk mi? yirmi. yirmi rebirth senin kaç? Senin de yirmi rebirth. yirmi rebirth galiba max. Galiba ama. Ben de bilmiyorum. Hocam hemen şöyle Seni bir geçtik. Güzel. Şöyle bir tane Lucky Block aldım. Cosmi'yi de geçtim galiba. Sen gel. sekiz milyon on bir level. Bu net yükselir diye aldım bu arada. iki level iki milyon. Seni de bir deneyelim. Levelini yükseltelim bir dene deneriz. Deneriz. Olmadı satarız zaten. Sen on yedi level yirmi altı milyon. Seni de aldım. Haydi bakalım. Hızlı geldi. Oy, o Lucky Block alırsak var ya, güzel şeyler yaşayabiliriz. Onu da alıp kaçmayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aldım. Kaçıyor muyum? Aa, süper slow gelmiş. Kaç kaç kaç. Hayır, arkasından lightning gelmiş. Hayır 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 hayır. Güzel güzel. Uf, ucuz atlattık. Vallahi ucuz atlattık. Arkasından lightning gelirim bir daha. Fast gelmiş. Fast'i dodge'layacağımızı düşünüyorum. Haydi hocam, haydi hocam, haydi hocam. Güzel. Fast bize yetişemedi. Şimdi ooo, Gatantino Neonino. <laughs> İsme bak. Allah hızımızdan. Lan gene kendi base'im sandım ya. Biz garibaneye geri dönelim hocam. Fakirhanemize döndük. Bura benim değil mi? Aynen. Bunu yerleştirdik. Bunu yerleştirdim. Bunun leveli düşük diye. Lan bu yüksek. Ulan bu bendekiymiş zaten. Şunu pick up'la ya. Gözün görmesin seni kardeşim, şuradan git. Secret Block'u birazdan açacağım. Sen mi gel hocam. Senin levelin düşük olan mıydı? on bir level dedik. Bastım biraz upgrade. yirmi levelde altmış iki milyon. Fena da değil yani. Bakalım bir. yirmi beş level yüz doksan. Sen kaçsın? yüz elli sekiz. Yani kediden iyi ama çok da iyi değilmiş. Heh, level iki diye aldığım iki milyon veren Espresso Signora. Bakalım hocam sen iyi misin? Oo, güzel artış yakaladı. Hakikaten bu hakkını verdi hocam levelin. Bunlara bassak mesela bu kadar olmaz değil mi? Aynen. İyi bir yatırım yapmışız. Önce Cosmic Block'u bir açalım. Tıkladım bakalım. Ne çıkıyor? Aha, hadi güzel bir şey ver. on dört nokta seksen iki milyon yirmi beş level. Ya kötü olan bir şey çıktı yani. Açık konuşmak gerekirse aynısı var. yirmi beş level. Yani güzel para vermiyor. Şimdi Secret Block önemli bak. Bir dünya secret'imiz var. Onlar güzel para verenler. Haydi hocam. Bismillah. Oo, Espresso Signora ama Emerald değil. Level dokuz geldi. sekiz milyon veriyor. Hocam sizi birleştirsem ben nasıl olur peki? Deposit dedik. Bir dakika. Bir tane daha deposit dedim. Bir tane daha deposit dedim. Craft dedim. Yes dedim. Haydi bakalım. doksan yedi nokta elli yedi milyon. Mateo. Emerald Mateo çıktı. Emerald Mateo da. Yani hocam Espresso yükselsek zaten bu parayı alırdık gibi düşünüyorum ben. Level yirmi altı, level yirmi yedi. Yani bunlar da kötüymüş aslında kozmikler. Full de kozmik varmış bizde ha. Bize dandikleri toplamışız. Bakalım bunu nasıl kasıyoruz bu arada arkadaşlar. Yorumlarda belirtin lütfen. Ben bunu nasıl kastığımızı bilmiyorum. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sosyal medya hesaplarımız da var açıklamada. Oradan da videolardan haberdar olabilirsiniz. Orada YouTube Shorts gibi videolarda paylaşıyorum yani benzer videolarda da oluyor. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Haydi görüşürüz.